Selamlar, Aretias'ın kitabı kanalından Hasret. Ben Aretias Okuyor ismiyle de Instagram'dayım. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. En son iki bin yirmi ikinin favori kitaplarıyla karşınızdaydım. Bugün de birkaç aldığım kitap var Amazon'dan, oradan, buradan. Hatta yeni gelecek bir ilk nokta alışverişim var ama onu bir sonraki videoya kaydırırım diye düşünüyorum. Bu mesela bu kitaplar bir anda aldığım kitaplar değil. Ee, ara ara Amazon'dan bir tane, işte öbür taraftan iki tane. Sonra bakıyorum indirime girmiş listemdeki kitaplardan biri, onu hemen hop kapıyorum. Ee, öyle alıyorum. Yani mesela yaklaşık on beş yirmi gün, bir ay içinde oluşmuş kitaplar bunlar. Ee, o yüzden birikmesini bekliyorum. Öyle gö- gösteriyorum size. Bugün de yeni yılın ilk kitap alışverişiyle sizlerleyim efendim. Umarım mutlu bir yıla başlangıç yapmışsınızdır. Mutlu geçen bir yıl olur inşallah diyelim ve gelelim aldığımız kitaplara. İlk kitabım Dünyanın En Mutlu Adamı. Evet, bunu sevgili Koala'dan Kitaplar Fazilet'in önerisiyle aldım. Kendisinin yorumları benim için çok değerli. Ee, değer verdiğim e, Bookstagram'lardan, e, YouTuber'lardan bir tanesi. En önemlisi çok iyi bir okuyucu ve beğenilerine gerçekten önem veriyorum. Dünyanın En Mutlu Adamı da e, onun önerisi doğrultusunda aldım. Bu Nazi soykırımında yedi sene toplama kampında Auschwitz'te kalmış bir adam. Kendisi kapakta gördüğünüz adam yedi sene sonra çıkmış ve e, dünyanın en mutlu adamı nasıl olmuş? Yani e, bilmiyorum da tahminim ufak şeylerden mutlu olmayı öğrenebilmek. Çünkü yaşadığı çok zor bir şey kendisinin. Eddie Jaku. Evet. Bir Auschwitz mahkumunun umut veren yaşam öyküsü. Umutsuzluğa kapılmayın diyor arkadaşlar. O yüzden bu kitap benim için e, aydınlatıcı bir kitap olacak. İkinci Dünya Savaşı okumayı, kitapları okumayı da seviyorum. O dönemi okumayı da seviyorum. E, o yüzden eklediğim ilk kitap kitaplığıma buydu. Dünyanın En Mutlu Adamı. Bir diğeri Muhteşem Bedenlerimizin Coğrafyası. Timaş Yayınlarından çıkmış bu kitap. Rabia Elif Özcan çevirisi. Çok, bunu da sevdiğim e, Bookstagram'lardan, Ebru Aykaç'tan, İpek Dadakçı'dan ve e, yine Fazilet'ten görmüştüm. Fazilet okudu. Evet, evet. Muhteşem Bedenlerimizin Coğrafyası da çok e, genç yaşta kitap. Yazarımız çok genç e, bir yazar. Kanserle alakalı bir kitap. Her şey bir kazayla başlar. Lia hastaneye kaldırılınca çoktandır mücadele ettiği kanserin tüm vücuduna yayıldığını öğrenir. Dilinden çok etkilenmişler okuyanlar. Kitabın e, konusundan, okuyucuya aktarılışından çok etkilenmişler. Bundan dolayı ben de severim bu tarz kitaplar okumayı. Beni birazcık bu tarz kitaplar okuduğumda karamsarlığa itse de e, yine de vazgeçemiyorum okumaktan. Diyorum madem bu kadar e, güzel yazılmış, e, yazarımız da Maddie Mortimer.
Bu kadar genç yaşta bu kadar güzel bir kitap yazmış. Ben de bu kitabı okumalıyım diye düşündüm ve aldım. Aldığım bir diğer kitap İş Bankası, e, Türkiye İş Bankası Kültür Yayınları'ndan Yalanın Erdemi. Joachim Zelter, çeviren Regaip Minareci. Şu kapağın güzelliğine bakar mısınız? Sanki bir kaset tutuyormuşsunuz gibi geliyor. Yani bana öyle geliyor. Ee, siz arka kapaktan ufak bir okuma yapayım. Torun Witzleben'ın akıcı bir biçimde konuşmayı öğrenmesiyle hayatındaki tek yakın akrabası olan büyükannesinin gerçeklerle mutsuz, yalanlarla mutlu olduğunu öğrenmesi aynı zamanda rastlar diyor. Bir torun e, anneanne ilişkisi mi? Büyükanne ilişkisi sanırım burada bahsedilen ve geçmiş yıllarında yaşanan e, doğru bilinen yanlışlar herhalde açılıyor. Bunu da kitaplığıma ekledim. Çok okumayı dört gözle bekliyorum yani, merak. Bir sürü kitap alıyorum. Hepsini okumak istiyorum ama bir türlü hiçbirine sıra gelmiyor. Yani e, mesela iki bin on dokuz yılında, yirmi yılında aldıklarım da hala duruyor. Onları yavaş yavaş eritmeye çalışıyorum. Böyle kendi kendime söz veriyorum. Diyorum ki daha kitap almayacağım ama bunları görüyorum ve dayanamıyorum. Biri değer verdiğim yorumculardan biri güzel bir yorum yapıyor. Diyor ki bu kitabı mutlaka okumalısınız. Ben o kitabı almadan duramıyorum. Ne yapayım yani? Öyle de bir durum var. Evet, okuduğum bir diğer, okuduğum ne ya? <laughs> Aldığım bir diğer kitapta Yalanın Erdemiydi. Yani yalanın bile erdemli olması bekleniyor. Enteresan, bilemedim. Bir diğer kitap Can Modern'den İşte Böyle Oldu. Natalia Ginzburg. Roman, Şamsa Gezgin çevirisi. Bunun da kapağı dikkatimi çekti. En son Ebru Aykaç okumuştu. O da beğendiğini söyledi ama ben o beğendiğini söylemeden önce o okurken almıştım bu kitabı. Ee, yazı masasının çekmecesinden tabancayı aldım ve ateş ettim. Alnının ortasına ateş ettim. İlgi çekici değil mi? Şöyle kısa bir novella. Merak ediyorum bu kitabı da. Can Yayınları, İthaki, e, şu ana kadar Timaş, Kronik ve İş Bankası Kültür almışım. Bu da Can Yayınları. Zaten aldığım klasik yayın evleri belli. <laughs> Hepsinden gidiyorum. Onlar da gayet güzel kitaplar çıkartıyorlar sağ olsunlar. Bakalım bu kitap da yakın zamanda listemde olacak. Ve Büyük Balık. Ebru Aykaç o kadar anlattı ki bu kitabı okuyun, bu kitabı okuyun, bu kitabın filmi de var, filmini de izleyin, bu kitabı okuyun, okuyun, okuyun. Ee, şöyle yapıyorum ben genelde. Mesela o takip ettiğim kişinin videosu mu çıktı? O videoyu izliyorum. İzlerken mesela bu kitaptan mı bahsetti? Videoyu durduruyorum. Hemen Amazon'a geçiyorum. Amazon'dan bakıyorum. Eğer uygunsa fiyatı hemen e, satın alıyorum. Öyle tek kitap bu şekilde satın alıyorum. Büyük Balığı da o kadar çok övdü, o kadar çok övdü ki dedim ki Hasret sen bu kitabı almadan nasıl durursun yani, almalısın. Hemen aldım. Yapı Kredi Yayınlarından çıkan bu kitap, çeviren Begüm Kovulmaz. Roman. Efsanevi ölçülerde bir roman diyor.
Bu kitap belki Şubat ayının okuma listesinin içine girecek. Çünkü çok merak ettim. Yani bu kadar övülmesinin altında vardır dedim herhalde bir neden. Ee, Büyük Balık'ta bu nedenlerle kitaplığıma eklediğim bir diğer kitaptı. Ve yine Yapı Kredi Yayınlarından modern klasiklerden André Gide'nin, Gide diye mi okunuyordu? Gide'nin Kuzey Afrika Defterleri, Amintas. Modern Klasikler, Yapı Kredi Yayınları'nın. Yazarın kitabını merak ediyorum. André Gide'nin, Gidin, Gide'nin <laughs> neyse işte o onun doğayla ilişkisinin yoğun biçimde saydamlaştığı ve kristalleştiği metinler bunlar. Mağrip göğü altında çölün sarmaladığı bir bedenin ve zihnin kayıt altına aldığı anlar. Kuzey Afrika Defterleri, Afrika ile alakalı bir kitap. Yazarla hiç yazarla tanışmadım. Çok da güzel kitapları olduğunu biliyorum. Ama nedense gözüme bunu kestirdim ve e, kısa da bir kitap, bunu okuyacağım. Belki evet doksan dört. Bir dahaki ay e, kısa kısa okuyoruz etkinliği kapsamında okuyacağım kitap sanırım bu. Ve ben, beni takip edenler bilir, Türkiye İş Bankası klasiklerinin Türk Edebiyatı, modern Türk Edebiyatı e, klasiklerini topluyorum. Her yeni çıkan kitabı pişt, alıyorum. E, bu kitaplığımın iki rafı onlarla dolu ve bu da en son çıkan kitabıydı Türk Edebiyatı klasiklerinin, Fatma Aliye'nin Udi kitabı. Fatma Aliye'nin Refet isimli bir kitabı daha var. E, yine bu seride Refet benim e, bayılı bayılı okuduğum ve gerçekten favorilerim içine giren bir kitaptı. E, beni çok çok etkilemişti. Fatma Aliye'yi o Refet kitabıyla tanımıştım. Şimdi de Udi kitabı çıkmış ve bunu da çok merak ediyorum. Yani Fatma Aliye'nin kalemini seviyorum, anlatışını seviyorum, kurgusunu seviyorum. Bu kitabı da mutlaka çok iyidir diye düşünüyorum. Ve o yüzden Udi kitabını da aldım. Ve şimdi bir e, değerli bir yazarımızın imza günü oldu. Bir söyleşisi oldu. Giresun'da yaşıyorum ben bu arada. E, Beşir Ayvazoğlu. Kendisi Giresun'a gelecek diye ben Bozgun'da Fetih Rüyası'nı aldım. Bir biyografik roman kendisi. E, Yahya Kemal Beyatlı'nın hayatını anlatıyor. Ben bu tarz edebi okumaları yapmayı, Türk Edebiyatı ile ilgili okumalar yapmayı çok seviyorum. Değerli de bir hocamız var. Kendisinin tavsiyeleri doğrultusunda şöyle de imzalattım kitabı. Beşir Ayvazoğlu hocam, değerli hocama. Ee, dedi ki Hasret mutlaka Yahya Kemal Beyatlı'nın e, hayatını anlatan Bozgun'da Bir Fetih Rüyası'nı, Boz, bir yok orada, Bozgun'da Fetih Rüyası'nı okumalısın. Ben de bu kitabı aldım. En yakın zamanda okuyacağım. İmzalattım da. Oh, benden <laughs> mutlusu yok diyorum. Bozgun'da Fetih Rüyası. Yahya Kemal Beyatlı'nın hayatı. Bu da e, yine Beşir Ayvazoğlu'nun bin dokuz yüz yirmi dört Bir Fotoğrafın Uzun Hikayesi. Bu da Kapı Yayınlarından çıkmış. Diğeri de Kapı Yayınlarından çıkmıştı. Yine bu fotoğrafın Hikayesi kitapta anlatılıyor. Çok e, Abdülhamit, Mehmet Akif, Süleyman Nazif, Cenap Şehabet, Şehabettin, Sami Paşazade Sezai ve Mithat Cemal Kuntay'ı mevsim çiçekleriyle bezeli mükellef bir yemek masasında gösteren bu fotoğrafın hikayesini anlatıyor. bin dokuz yüz yirmi dörtte çekilmiş bu fotoğrafın ee, sevgili Beşir Ayvazoğlu. O yüzden bu tarz konuları, hikayeleri, bu tarz geçmişe dönük e, anlatıları çok seviyorum. O yüzden bu kitabı da e, hazır hocam imzaya gelmişken aldım ve şöyle de bunu oğluma imzalattım ama. Evet, ben e, çünkü oğluma büyük bir miras bırakmak istiyorum. Bu da imzalı kitaplar, değerli kitapların olduğu bir kütüphane. Evet. Bir diğer aldığım kitap Iokaste. Biliyorsunuz e, Oidipus'u, Oidipus'un annesi Iokaste aslında, yani mitolojik hikayesi bu. Mitolojik mi? Evet. E, hikayesi bu ama bu kitapta başka bir şey anlatılıyor. E, ilk olarak Fazilet'te görmüştüm bu kitabı. Şu an Ebru okuyor. E, ben de kaçırmak istemedim Iokaste'yi. Bu kitabı da üç nokta yayınlarından çıkıyor bu arada. üç nokta yayınlarının kitaplarını ya Amazon'da bulabiliyorsunuz ya da kendi satış siteleri var üç nokta yayınlarının. Kendi sitelerinde bulabiliyorsunuz. Iokaste'yi ben Amazon'dan aldım gayet uygun bir fiyata. Görürseniz alabilirsiniz. Tabii henüz okumadım ama dediğim gibi bilgisine, okuma zevkine güvendiğim kişilerin tavsiyelerini edindiğim için, yani aldığım için e, bu kitabı da kitaplığıma eklemiş oldum. Ve bütün bu ağır edebiyattan sonra e, Hedef kitabını almamışım ben. Bu e, Off Campus serisinin dördüncü kitabı. İlk üç kitabını okumuştum. Her ay böyle bu kadar böyle hani dünya edebiyatı, Türk edebiyatı vesairenin arasına böyle tatlış, minnoş, işte e, böyle kafamı dağıtacak bir kitap da eklemek iyi seviyorum. Bu da benim zevkim yani. O yüzden e, Hedef kitabını da almış bulundum. Bir dahaki ay Şubat ayı içinde bu kitabı e, okuyacağım. Şu an Malibu'da Son Parti. O kitabı okuyorum yabancı yayınlarından yine. Bu kitapta e, bu nedenle alınmış kitaplardan bir tanesi. Evet. Liam O'Flaherty, Kıtlık. Yordam Edebiyat'tan çıkan bu kitap Celal Üster çevirisiyle. Bu kitabı da e, kim çok övmüştü? Dileda. Evet. E, Yordam Edebiyatı ben takip ediyorum. Özellikle bazı kitaplarını da aldım. E, okumak da iyi geliyor yani bana. Çok değerli kitaplar e, yazdıklarını, çevirdiklerini, daha doğrusu yayınladıklarını düşünüyorum. Kıtlık da onlardan bir tanesi. E, bu nedenden dolayı bu kitabı da kitaplığıma eklemiş bulunuyorum. Yordam Edebiyat'ın gerçekten edebi anlamda çok kaliteli kitaplar çıkarttığını söyleyebilirim. O yüzden bu kitabı da aldım.
Ve son iki kitabım kaldı. İkisi de aynı yazarın. Bir tanesi Amit Chaudhuri, Akşamüstü Ezgisi. Ee, Emrah İmre çevirisi. Bu da üç nokta yayınlarından çıkan bir kitap. Amit Chaudhuri'nin. Ee, bu kitabı da uzun zamandır merak ediyordum. Böyle üç nokta yayınlarından alışveriş yaparken bunları da aldım. Bunu herhalde kendi site, sitesinden aldım. Ee, üç nokta yayınlarının. Akşamüstü Ezgisi aldığım bir diğer kitap. Diğeri ise yine üç nokta yayınlar, yayınlarından çıkmış. <laughs> Videonun sonuna doğru konuşamadım be. Yine üç nokta yayınlarından çıkmış tuhaf ve harika bir adres. Bu da İpek Dadakçı önerisiydi. Amit Chaudhuri'nin İngilizce aslından çeviren yine Emrah İmre. Bunları da böyle ay ay sırayla koyup okumayı düşünüyorum. Evet. Aldığım ve size göstermek istediğim kitaplar bunlar. Ee, bir kolim var henüz yolda gelmeyi bekleyen. Umarım güzel bir video olmuştur sizin için. Herkese mutlu bir hafta sonu diliyorum. Keyifli okumalar diliyorum. Umarım her şey gönlünüzce olur. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.